Kıymetli sayfa dostlarım, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Bugün iş yerimize İbrahim Türk hocamız yazmış olduğu Düşününce adlı kitabını Hasan Saka Okul Müdürümüz Yaşar hocamızla birlikte bizlere kitabı getirdi. Hocalarımız, Allah razı olsun, öğretmenlerimiz hayatı yaşıyorlar, düşüncelerini kitaplara döküyorlar. Düşüncelerini kitaplara döken, yazan, gece gündüz emek veren, dizayn yapan, bu bilgimizi gelecek nesille nasıl paylaşırım diyen hocalarımıza ve İbrahim hocamıza, Yaşar müdürümüze çok çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli hocam, elbette ki sohbetlerimiz, muhabbetlerimiz var.
Evet.
Sen talebelere çok önem veriyorsun.
Evet.
Görüyoruz, takip ediyoruz, takdir ediyoruz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Rabbim sayınızı artırsın diyelim.
Ha,
Bu kitapla ilgili düşününce dediğin zaman kitapla ilgili içine gençlerin anlayabileceği, biz esnaf iş dünyasının anlayabileceği dilden onlardan kısa bir duygularını alarak bizim iş dünyası ile de paylaşalım inşallah.
evet. Evet.
Söz sizde hocam.
Evet. Herkese selamlar, sevgiler. Teşekkür ediyoruz bizi burada ağırladınız. Allah razı olsun. Ben daha önce de birkaç kitap yazmıştım. Bu benim kendi ikinci kitabım düşününce. Hayat ve insanlarla ilgili genelde kitapları diyelim hazırlıyorum ben. İnsanların sosyal hayatın içerisinde gördüğüm olumlu yanlarını onlarla paylaşmayı, gençlere özellikle çocuklara, iş hayatındaki insanlara, evlilere, işte ne bileyim yani sosyal hayatın her tarafındaki insana kendi eksiklerini görebilecekleri, güzelliklerini övebileceğim, yani onları mutlu edeceğini düşündüğüm cümleleri, denemeleri, yazıları böyle kitap haline getiriyorum. Okullara Yaşar Hocam gibi işte böyle duyarlı müdürlerimiz, sizin gibi büyüklerimiz sayesinde insanlara ulaşmaya çalışıyorum. Amacım kesinlikle maddi değil. İşin manevi tarafındayım ben. Ama bu işlerin de maddi tarafı yok mudur? Vardır. Ama ben işin %80-90 manevi tarafıyla ilgileniyorum. Allah razı olsun sizden.
Elhamdülillah.
Bundan 5 sene önce, bunu da söylemek istiyorum. Şu an canlı yayında mıyız bilmiyorum ama 5 sene önce ben ilk kez buraya geldiğimde Çanakkale'ye gideceğimizi size söylediğimizde bize destek oldunuz, gittik. İlk kitabımız 17 Şubat'tan 18 Mart'aydı. Siz bizi o zaman çok desteklediniz. Sağ olun, var olun. Sonra biz adımlarımızı attık. Bu 5. kitap bugün oradan başlıyor, geçmişten başlıyor. Ben sizin iş hayatınızda da nasıl başladığınızı sizden dinlemiştim. Ben de o yoldayım, sizin yolunuzdayım. Nasıl? Küçük küçük adımlarla gidiyorum. Gençlere, çocuklara, kendini geliştirmek isteyen insanlara kendi düşüncemi, sosyal hayattan elde edebildiğim birikimlerimi paylaşıyorum. Böyle bir kitap ortaya çıktı. Bunun adı Düşününce. Daha önce Sözün Özü'ydü. Birinci kitabım oydu.
İnşallah okuduğunuzda sizler de bana, okuyanlara, farklı insanlara değişik düşüncelerinizle katkıda bulunursunuz. Ben herkese, katkıda bulunan herkese bundan sonrası için de teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Özgüneş ailesine de bütün fertlere kitabımızı verdim. Ben işi ehline teslim ettiğimi düşünüyorum. Yani ben bir yazar olarak düşüncelerimi burada ortaya koydum.
Allah razı olsun.
İnsanlar oradan elde edecekleriyle bana katkıda bulunacaklardır. Ben de ufak bir katkım olursa sizlere, öğrencilere, gençlere özellikle çok mutlu olurum. Şu an için söyleyebileceğim bunlar.
Kitabı nereden bulabilirler hocam? Şimdi
Kitabı 3 yerde var bu kitap. Akçaabat, Oscar'da var, Yavuz Kitabevi'nde var, bir de Trabzon Ra'da var. 3 yerin dışında bana ulaşan sosyal medya üzerinden ya da sizin hesaplarınızdan bir şekilde ben bu kitaba ulaşmak istiyorum diyen kişi dünyanın neresinde olursa olsun ben bir kardeşleri olarak söz veriyorum. Okumak isteyen herkese bu kitabı bu şekilde ulaştırırız. Ama yereldeyse, buradaysa dediğim 3 kitap evinden Oscar, Yavuz Kitabevi ve Trabzon Ra'dan alabilirler.
tedarik edebilirler.
Evet, edebilirler. Onun dışında da bize...
Uzaktan olanlar da beni ararlar. Hocamı bulamazlarsa benim telefonum hepinizde vardır.
Evet, yani hiç sorun yok. Evet. Halis Bey'i Türkiye'de zaten tanımayan yok.
Ulaştırır inşallah. <laughs>
O yüzden bir sorun olacağını düşünmüyorum. Yani yeter ki okumak istesinler ama önceliğimiz, Halis Bey de az önce çok güzel ifade etti, çocuklar ve gençler. Yani önceliğimiz onlar.
Evet. Gençleri kazanmamız lazım.
Evet, gençleri.
Geleceğimiz nesilleri dün 23 Nisan'da geçtik evet çocuklara. Geleceğimiz nesilleri bizim torunlar da sabahtan gelmiş benim koltuğu kapmışlar.
Evet.
Baktım böyle maşallah yani evet.
Öyle, öyle. 23 Nisan'da öyledir.
Evet.
Valilerin, kaymakamların koltukları, Milli Eğitim Müdürlerinin şeylere teslim edilir.
Evet.
Okul müdürlerinde de var mıdır?
Evet. Dün Cumhurbaşkanımız da sunumu yapan kız 7 kere maşallah takdir ediyorum yani.
Yani. Evet, evet, evet.
Çok güzel bir orada yani bir heyecansız böyle çok rahat bir şekilde yani değil.
Evet. Evet. Doğru. Tabii, tabii. Evet. Kolay bir şey değil. O yaştaki bir öğrencinin Cumhurbaşkanı koltuğunda.
Elbette o çocukları yetiştiren hocalarımıza ben teşekkür ederim.
Tabii.
Allah razı olsun yani.
Evet.
Çok güzel bir kere o çocuğu seçmede, onu yetiştirmede, orada o yeteneği onu da görmekte yani takdir ediyorum yani.
Tabii. Tabii. İşte onun adımlarını, işte o çocuğun ileride nereye geleceğini biz de zaten bize büyükleri olarak onlar düşüyor. Bu çocukları tespit edip desteklemek.
Evet. Tabii, evet, evet. Şimdi herkes her yeri yapamaz.
Bu da o adımlardan bir tanesi.
Herkes her işe uğraşamaz.
Evet.
İbrahim Hocam gibi herkes kitap yazamaz ama herkesin yaptığı bir şey vardır. Önemli olan bunu analiz etmek yani.
Var, var. Yani o şöyle aslında herkesin kendi zirvesini yaşaması lazım. Herkesin yapabileceği bir şeyler var.
Evet, evet.
Bu kitabın da amacı o zaten. Yani insanlar düşündüğü zaman daha iyi sonuçlar elde edebilirler. Ama düşünmeden hareket ettikleri zaman ufak tefek sıkıntılar çıkıyor. Ben Özgüneş ailesinin bu kadar bu işi ticari anlamda dört dörtlük yapmasını da net olarak düşünmeye ve planlamaya borçlu olduğunu düşünüyorum. Yani Allah insanlara, emek veren insanlara güzellikler nasip ediyor.
Allah razı olsun.
Allah yolunuzu da açık etsin yani.
Yaşar Hocam, senin de duygularını alalım böyle kısa bir duygularını.
Evet, teşekkür ediyorum hocam.
Şirketimizin en yakınındaki okul
Evet, evet, okul.
Komşu
olarak, okul müdürü
Evet.
olarak sağ olun, teşekkür ediyorum.
olarak.
Yakın komşumuz olması hasebiyle Hacı abimle, Halis Özgüneş abimle sık sık bir araya geldiğimiz zamanlar oluyor. İbrahim Hocam da bugün kitabı vesilesiyle bir araya geldik.
Sözün Özü ve Düşününce kitapları İbrahim Hocam'ın özellikle bizlere düşünce hayatımıza ya da sosyal hayatımıza yön veren güzel fikirlerin olduğu güzel bir kitap aslında. Bu masamızın üzerinde duruyor. Ben her defasında söylüyorum onu. Bir anda okuyup da bitirilecek bir kitap değil aslında bu. Böyle moralinizin bozuk olduğu zaman
Anlaya anlaya böyle.
Yavaş yavaş, evet.
anlaya anlaya böyle her gün belki bir sözünü ya da ne bileyim iki üç sözünü okuyup hayatımıza o söz ışığında yön vermemizin faydalı olacağını düşünüyorum. Şahsen ben o şekilde masamın üzerinde duruyor, kullanıyorum yani. Böyle
Teşekkür ediyoruz.
güzel şeyler var içerisinde. Sizi olumsuzluğa itecek, sizi böyle karamsarlığa düşürecek hiçbir şey yok, bilgi yok içerisinde. Okuduğunuzda her zaman bir motivasyon veriyor size, bir heyecan, bir enerji veriyor. Teşekkür ediyorum İbrahim Hocama bu güzel kitabı hazırladığı için. Emek istiyor kitap. Kolay elde edilen, böyle kısa zamanda ortaya konan bir ürün değil aslında. Buna destek veren sizler gibi güzel insanlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. Çünkü onların desteğiyle ancak bu yürüyor.
Evet. Allah razı olsun yani.
Onun için de ayrıca sizlere teşekkür ediyorum.
Sadece bu kitabı değil.
Çam sakızı çoban armağanı dönecek bu değirmen hocam.
Öyle öyle. Yani Allah razı olsun.
Evet. Yaşar hocam sizlere teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Hacı Harun kardeşim duygularını anladı. Biz okuyamadık. Okuyamadığımız için kitaplara destek vermemiz lazım. Okuyanlara destek vermemiz lazım.
Hocam elinde yeni eseriyle beraber geldi. İkinci kitabı bize takdim etti. Kendisine teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Harun abi.
Düşüncelerini kitabına yansıttı. Biz de oradan detaylı bir şekilde okuruz. Bizim hayatımızda da bir iz bırakır inşallah. Öyle inanıyorum. Tabii kitabı okurken zaman ayıracaksın. Her işe bir zaman ayırdığın gibi kitabı okurken de ona zaman ayıracaksın.
Evet. Tabii.
Her zaman ayırdığın şey senin olur.
İçinde böyle bir
Zaman ayırmadığın hiçbir şey, aceleye gelen şey senin olmaz.
Olmaz, doğru.
tıkan, böyle yorulduğun yerde değil. Kafan durduğu yerde böyle bırakacaksın.
Evet, değil mi?
Oradan devam edeceksin.
Evet, evet.
Bırakma bak, bırakmayın.
Kesinlikle.
Evet, burada.
Bu
Hocam da özel yapmış. Nerede kaldın? Tam şurada, tam buraya. Evet, güzel noktaya değindin Hacı Harun.
onun için bunun da bir emek.
Evet, her türlü düşünülmüş yani.
Evet.
Teşekkür ediyorum hocam.
Yani İbrahim Hocam diyor ki beni dinlerken aceleye getirmeyin.
Ben teşekkür ederim.
Böyle yorulduğunuz yerde durun.
Evet, evet.
Evinizde müsait bir yerde olsun. Vaktiniz olduğu zaman okuyun diyor.
Evet, evet.
Öyle öyle. Gerçekten öyle yani.
Sayfa dostlarımız ve iş dünyası olarak herkese çok çok İbrahim Hocamız, Yaşar Hocamız, Yönetim Kurulu Başkanı kıymetli kardeşim Hacı Harun'la birlikte hep selam ediyoruz. Okuyan talebelere destek vermeye, yazarlara destek vermeye, eğitime destek vermeye, Bunlara gayret edersek bu cennet ülkemizi daha güzel günlere taşırız.
Allah razı olsun.
Yarın daha güzel neticeleri elde ederiz. İbrahim Hocam diyor ki ne verirsen elinle o gider seninle.
Evet, evet.
Ya bunları elimizden geldiği kadarıyla, karınca kaderince yapmaya ne kadar gayret edersek elhamdülillah. Bunlar iyi olduğunu görüyoruz. Bugün piyasalarda durgunluk var elhamdülillah. Biz çalışıyoruz. Neden? Ya geziyoruz, icraat yapıyoruz, piyasaları dolaşıyoruz. Neler yapabiliriz, önümüz yazdır. Yani böyle her türlü bir istişare yap. Ya durma şansımız yok. Neden? Denizde yüzüyorsun. Ya durursan batarsın. Mecbur kulaç atacaksın. Yani bizim işte de Yaşar Hocam mecbur bir şeyler yapacak.
Evet, evet, evet.
Bunu da yaparken ezbere değil yani.
Değil, evet.
Planı, programı, ekibin iyi olacak, kadron iyi olacak.
Evet.
Böyle hem bir taraf ticaret, bir taraftan okuyan talebelerimiz, bir taraftan İbrahim Hocam gibi kitap yazan öğretmenlerimiz,
Tabii ki. Evet.
Evet.
23 Nisanlar, Mayıslar, şenlikler, eğitimler, bunları da yani mutlaka gitmemiz gerekecek.
Evet, evet.
Bunlara zaman ayırmamız gerekecek. Neye zaman ayırırsak hepsi bizim oluyor. Zaman ayıramadığımız hiçbir şey başkasının oluyor, bizim olmuyor.
Evet.
Bu duygu ve düşüncelerle İbrahim Hocam, kıymetli müdürümüz Yaşar Hocam ve Hacı Harun kardeşimizle birlikte sayfa dostlarımıza 81 ilde selam ediyoruz.
Evet.
Sizlerle bunu neden paylaşıyoruz? YouTube'da Halis Güneş kanalında akşam işinizi kapatınca hem abone olursunuz hem orada izlersiniz bir. İkincisi, yanınızda okullar, talebeler, yazarlar, bunları mutlaka bir çayını için, bilgisinden istifade edin. Çünkü hocalarımız yıllarını vermiş. 16-20 sene okumuş ve okuduktan sonra şu anda da eğitimin içindeler. Çok büyük bir bilgileri var. Bu bilgileri depolardan ne kadar istifade edersek bizlere faydası olduğu için sizlere de faydası olacağını söylüyorum. Hepinize saygı, sevgi, hürmetlerimizi iletiyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.